Canım nasılsın?
Ben ne yapayım? İyi olmaya çalışıyoruz. Oraya koş, buraya koş. Ben de evde grip işte. Onlarla idare ediyor şimdilik. Siz nasıl oldunuz? Ne yaptınız ya?
İnsan bir sorar sual eder ya. Ne yapayım, arılarım hiç geçmedi. İnsan bir sor sual et dedim. Sana hiç ilgilenmedim de biliyor musun?
Hayır, benim ilgilenmem bir şey değiştirmiyor ki. İlgilensek ne olacak? Doktora şunu da yap, bunu da yap diye kalkıp talimat verecek halim yok. O ne gerekiyorsa onu yapmıştır diye bakıyoruz.
Sesim de iyi gelmiyor.
Biliyorum, ben de farkındayım sesin. Bizim akciğerde bir bok var da bakalım ne çıkacak. Boş ver, böyle geldi böyle gidecek.
Seni çok özledim. Sen beni bıraktın biliyor musun tamamıyla? Korkma, yemem seni.
Yok estağfurullah, onunla alakası yok. Bıraktın ne demek?
Sana çok kırıldım ama çok.
Ha, Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Biz dostuz ya, dostuz.
Bir aferin. Böyle olur mu? Aşk olsun sana, aşk olsun sana.
Tamam. Bunları konuşmayalım, görüşürüz. Tamam.
Ne zaman görüşeceğiz?
Bilmiyorum işte, konuşuruz.
Ben seni çok rahatsız ediyorum.
Niye rahatsız oluyor? Rahatsız olacak bir şey mi var? Görüşürüz.
Teessüf ederim sana, teessüf.
Sağ ol.
Sağ ol.